Günaydın sevgili ETV izleyicileri. Sağlık, Yaşam ve Güzellik programına hoş geldiniz. Yine güzel bir pazartesi günündeyiz. Herkese iyi haftalar diliyorum şimdiden. Bugün yine çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. Deri ve zührevi hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kamer Gündüz bizlerle birlikte olacak. Kimyasal peeling ve mezoterapi hakkında çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp da geldiğiniz için öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Hocam bugün kimyasal peeling hakkında ve mezoterapi hakkında çok değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Önceki sorum şöyle olacak. Kimyasal peeling nedir? Nasıl yapılır? Bu şekilde başlayabiliriz.
Tamam. Kimyasal peeling deriyi yenileme işlemi.
Evet.
Pek çok nedenle yapılabiliyor kimyasal peeling. Bize en çok başvurulan konular derideki lekelenmeler, sivilce sonrasında kalan izler. Ama bunun dışında aslında cildi bir gençleştirme, canlandırma işlemi kimyasal peeling. Erken yaşlardan itibaren, örneğin 30'lu yaşlardan itibaren eğer düzenli olarak uygulanırsa bir anti-aging etki sağlıyor. İnce kırışıklıkların giderilmesinde yardımcı oluyor. Ama bunun dışında ciltteki kahverengi lekeler, güneş lekeleri, yaşlılığa bağlı lekelerde yine kimyasal peelingi uygulayabiliyoruz. Bir de sivilce sonrası deride kalan izler oluyor, kahverengi lekeler. Yine bunların da giderilmesi amacıyla kimyasal peelingi uygulayabiliyoruz.
Evet. Peki hocam, kimyasal peeling yapılmadan önce nasıl bir hazırlık yapılmalıdır? Bununla alakalı neler söylersiniz?
Kimyasal peeling öncesinde eğer işlem olarak düşünürsek cildin üzerindeki fazla kir ve yağ tabakasını önce temizliyoruz. Ondan sonra hangi kimyasal peelingte kullanacağımız maddeyi uygulayacaksak onu uyguluyoruz ve ciltte kalma süresine göre yaklaşık 10 ila yarım saat arasında bekletiyoruz. 10 dakika ile yarım saat arasında bekletiyoruz. Ondan sonra da bir nötralizasyon işlemi yapıyoruz. Tabii ki işlem öncesinde mutlaka hastanın genel sağlık durumu, derisinin tipi, hastanın yaşı, Başka bir hastalığın olup olmadığı, başka ilaç kullanıp kullanmadığı hepsi değerlendiriliyor ve işlem ondan sonra uygulanıyor.
Evet, önce bir hazırlığınız var yani.
Evet.
Kimyasal peeling ne kadar derin yapılacağı konusunda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi biz kimyasal peelingi 3 derinlikte inceliyoruz. Bir yüzeysel peeling, bir orta peeling, bir de derin peeling.
Derin peeling.
Pratikte daha çok uygulanan aslında yüzeysel peeling. Bu yüzeysel peelingde daha çok meyve asitlerini kullanıyoruz biz. Kimyasal peeling denince hastalarımızın aklına daha çok hani aman kimyasal çok mu tehlikeli, acaba bana çok mu zarar verecek diye düşünüyorlar.
Evet. Düşündürebiliyor. Evet.
Aslında kimyasal peelingde en çok kullandığımız maddeler doğadan elde edilen meyve asitleri.
Evet.
Mesela glikolik asit şeker pancarından elde ediliyor. Malik asit elmadan elde ediliyor.
Aslında doğal yöntemler.
Aynen doğal yöntemler. İşte hani çok eskiden bilinir Kleopatra laktik asitle, sütle banyo yaparmış.
Evet.
O da bir kimyasal peeling yöntemi aslında. Yani kullandığımız maddeler aslında doğadan elde edilen, kişiye çok da zarar vermeyen, öyle çok da kimyasal olarak hasarlandırıcı etkisi olmayan maddeler. Yüzeysel peelingde bu maddeleri kullanıyoruz. Orta peelingde biraz daha derine etki etmemiz gerekiyor. Daha derin izlerde kullandığımız bir yöntem. Orada da triklor asetik asit kullanıyoruz. Hani bu biraz daha kimyasal. Evet, yüzeyseldeki doğadan da ama bu daha sentetik bir kimyasal. Derin peeling ise pratikte çok fazla uygulanmayan, fenolle yapılan, biraz daha riskleri yüksek olan bir yöntem. O ameliyathane şartlarında yapılıyor. Yani günlük uygulamada fenol peeling daha az uygulanıyor, derin peeling. Ama yüzeysel ve orta peeling daha çok uygulanıyor.
Ciltteki probleme göre değişiyor tabii ki bu.
Ciltteki probleme göre. Örneğin yüzeyde hafif bir lekelenme varsa yüzeysel peeling yapılabilir ama biraz daha akne izleri derinse veya lekeler yüzeysel peelinge yanıt vermiyorsa ya da orta derecede bir kırışıklığı tedavi etmek istiyorsak o zaman orta peeling yapıyoruz. TCA peeling diye biliniyor halk arasında, belki öyle duymuşlardır. Triklorasetik asit kullanıyoruz.
Evet. Peki hocam, kimyasal peelingi nasıl temizliyorsunuz? Nasıl bir işlem yapıyorsunuz?
Şimdi nötralizanları var. Yani asit olduğuna göre bir bazla nötralize etmemiz gerekiyor. Yüzeysel peelingde daha çok bir nötralizan kullanıyoruz ama orta peelingde bizim serum fizyolojik dediğimiz bir suyumuz var. Onunla ıslak kompresler yapıyoruz ve o şekilde temizliyoruz.
Peki hocam, kimyasal peeling sonrası cilt bakımı nasıl yapılmalıdır? Yani kişiler nelere dikkat etmelidir? Neler tavsiye ediyorsunuz uygulama için?
Evet, şimdi aslında peelingde yaptığımız şey derinin üstündeki tabakayı soymak, Ve verdiğimiz bu uyarıyla deri kendisini yenileme ihtiyacı duyuyor. Yani benim üstümden bir tabaka gitti, o zaman ben bunu yerine koyayım diye daha fazla hücre üretmeye başlıyor. Bu bir yenileme işlemi. Ama bunu yaptığımız zaman, o üstteki deriyi aldığımız zaman biz kişiyi dış etkenlere daha hassas hale getiriyoruz.
Evet, daha duyarlı olacak.
Dolayısıyla derinin biraz daha nemlendirilmesi gerekiyor, en azından peelingden sonraki birkaç gün ve çok çok iyi güneşten korunması gerekiyor.
Koruma faktörlü bir ürün kullanması gerekiyor.
Aynen, çok düzenli güneş koruyucu kullanmak lazım. Güneş koruyucu kullanımını belki biraz da açabiliriz. Çünkü hani sadece denize gittiğimiz zaman, güneşlendiğimiz zaman kullanmamız gereken ürünler değil bunlar.
Değil aslında.
Biz son derece güneşli bir coğrafyada yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Kışın bile günlerin %50'si güneşle geçiyor.
Kesinlikle.
Bu nedenle düzenli bir güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Yani her gün bina dışına çıkmadan yaklaşık 15-20 dakika kadar önce güneş koruyucuyu sürüp, eğer uzun süre dışarıda kalınacaksa da en geç 3 saatte bir güneş koruyucuyu yenilemek gerekiyor.
Yanında taşıması gerekiyor aslında kişilerin bu ürünü.
Aynen, çantada bir küçük ürünün bulunmasında fayda var.
Çünkü bir tabakayı, yani ciltteki o tabakayı temizledikten sonra çünkü daha duyarlı oluyor güneş ışınlarına karşı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani daha hassas olacağı için muhakkak korumamıza gerekiyor bu durumda.
Evet, yani biz peelingi örneğin lekeyi geçirmek amacıyla yapıyorsak, o üstteki deriyi aldıktan sonra eğer kişi güneşten korunmazsa çok daha kötü bir leke geri gelebiliyor.
Daha ciddi sıkıntılar olabilir. Evet. Peki uygulamanın sonrasında cilt üzerinde olumsuz etkileri olabiliyor mu? Yani kimyasal peelingin herhangi bir riski var mı? Bir olumsuz etkisi olabilir mi?
Şöyle, yüzeysel peeling bu öğlen arası işlemler diye tanımlanan bir peelingtir. Yani kişinin günlük hayatını bozmaz.
Evet.
Siz mesela gelirsiniz, peelinginizi yaptırıp ondan sonra işinize devam edebilirsiniz. Bazen hafif bir kızarıklık olabilir, belki biraz bir hafif ödem olabilir ama bu kişiyi günlük hayatını etkileyecek derecede şiddetli olmaz. Ama orta peelingde daha derin bir soyma işlemi yapıldığı için deride yaklaşık bir hafta 10 gün kadar süren bir yara oluşuyor. Ve bu yaranın iyileşmesi için, kişinin de ayrıca ekstra güneş görmemesi için evde oturması gerekiyor.
Evet.
Kişiyi biraz günlük yaşamından alıkoyan bir işlem orta peeling. Ama yüzeysel peeling öyle değil. Dediğim gibi peelingi yaptırıp normal günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz.
Dışarıya çıkabilirler. Peki hocam bu işlem ne kadar sürer? Belli bir süresi var mıdır? Hani seanslarla yapılıyorsa ne kadar süre tedavi edilecek?
Evet. Şimdi ideali 2 ila 4 haftada bir yapılan ortalama 8 ila 10 seans peeling diye tanımlanır yüzeysel peelingde.
Bu hani hem kişinin size ayırdığı zaman hem de maddi durumuyla ilişkili tabii.
Hı hı, tabii.
Ben mesela uyguladığım zaman 2 haftada bir yapmayı tercih ediyorum. Çünkü o zaman düşük konsantrasyondaki asitle başlayıp her seansta yüksek konsantrasyona geçtiğimiz zaman daha çabuk uyum sağlıyor ve daha güzel sonuç elde ediliyor.
Yükselterek.
En geç 3 haftada bir yapılmasında fayda var. İşlemin uygulama süresi olarak dersek kişinin en fazla yarım saatini alacak bir işlem. Hatta daha bile kısa sürebiliyor.
Evet. Peki hocam, şöyle bir sorum daha olacak. Sonuç olarak, görünüm olarak nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? Yani ciltteki son hali bittikten sonra işlemin nasıl bir sonuç alınıyor?
Evet.
Görüntü olarak nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, kişiden kişiye, problemden probleme elde edilecek sonuç değişken olabilir. Ama mutlaka deride bir canlanma oluyor. Üstteki ölü tabaka gidiyor, daha canlı, daha parlak bir deri görüntüsü ortaya çıkıyor. Mevcut izler, lekeler azalıyor. Hani belki %100 bir azalma olmuyor ama en azından bir %70-80 aynen gözle görülür bir şekilde fark oluyor.
Gözle görülür bir şekilde ve fark edecektir.
Tabii mesela bu sonuç daha çok yüzeysel peeling için söylediğimiz meyve asitleriyle yaptığımız peeling için. Orta peeling bu kadar sık yapılmıyor. Yani 2-3 haftada bir yapılmıyor. Orta peelingi maksimum 2 ya da 3 kez yapabiliriz. O da arasında en az bir 3 ay kadar zaman olması gereken bir işlem. Orta peelingde daha derin bir soyma yapıldığı için tabii ki etkinlik biraz daha yüksek oluyor yüzeysel peeling'e göre.
Hocam şu aklıma geldi, şu an için söylüyorum. Yani bu işlemi yaptırdıktan sonra tekrar bu işleme ihtiyaç duyabilir mi kişiler? Yani kalıcılığı ne kadardır?
Bu işleme hep ihtiyaç duyulabilir <laughs> yaşadığımız sürece.
Yaşadığımız sürece biz bu işlemi yaptıracak mıyız?
Çünkü derimiz son derece canlı bir organ.
Evet.
Sürekli bir döngü halinde alttan yeni hücre geliyor, üstteki eskiler dökülüyor.
Kesinlikle.
Hani bu işlem bizi ne kadar idare eder diye sorarsanız yıllık idare edebilir.
Evet. Konu, evet. Yılda birkaç defa yaptırabiliriz.
Yani aynen yılda birkaç kere. Mesela peeling için en uygun zaman sonbahar kış aylarıdır.
Evet.
Yani Kasım ayından başlayıp Nisan'a kadar yapılabilir bu işlem.
Güneşin en azından zararlı ışınlarına çok maruz kalmadan.
Güneş aynen en az olduğu zamanlarda. Yani her yıl aslında yapılabilir yüzeysel peeling.
Evet.
Hem anti-aging amaçlıdır hem de derinin canlanması, daha canlı görünmesi, evet, ve izlerden korunmak amaçlıdır.
Ölü hücrelerden kurtulmak için. Kurtulmak için, güzel kalmak için bu işlemi yaptırmanız gerekiyor.
Güzel kalmak için hep yapmak lazım.
Bayan erkek fark etmiyor değil mi hocam? Yani herkes yaptırabilir bunu.
Bayan erkek fark etmiyor ama talep tabii ki daha çok bayanlardan geliyor.
Bayanlar üzerine güzellik sektörü olduğu için.
Erkeklerden daha çok nasıl geliyor? Akne izleri nedeniyle geliyor.
Evet, problemli ciltlerde.
Evet, problemli ciltlerde, erkeklerde de yapılıyor.
Evet. Hocam mezoterapi hakkında biraz konuşmak isterim sizinle. Mezoterapi nedir? Saç mezoterapisi nedir?
Evet, mezoterapi derinin altına ilaç verme işlemi. Küçük enjektörlerle, son derece ince uçlu küçük enjektörlerle derinin altına bir takım ilaçlar veriliyor. Mezoterapi saça da yapılabiliyor, saç dökülmesi olan kişilerde. Yüze de yapılabiliyor, anti-aging amaçlı veya bu işte selülit tedavisinde, bölgesel incelme tedavisinde de yapılabiliyor. Her birinde kullanılan ilaç, deri altına verilen ilaç farklı. Eğer mesela yüze verilecekse işte cildi nemlendiren, hyaluronik asit içeren, çeşitli vitaminler içeren solüsyonlar veriliyor. Eğer bölgesel incelme amacıyla yapılacaksa oradaki yağları eritmeyi hedefleyen ilaçlar veriliyor. Eğer saça yapılacaksa da oradaki dolaşımı hızlandıracak, kıl köklerini besleyecek ilaçlar veriliyor.
Evet.
Çeşitli vitamin ve mineral karışımları uygulanıyor deri altına.
Evet. Evet. Hocam peki mezoterapi saçı yapıldığı zaman saç dökülmesinde mi daha etkilidir, saç çıkartmada mı daha çok etkilidir?
Şimdi saç dökülmesi veya evet bölgesel açılmalar diye düşündüğümüzde aslında hani saç dökülmesiyle gelen hastada öncelikle biz kansızlık var mı yok mu, tiroid hastalıkları var mı yok mu, evet vitamin eksiklikleri var mı, bunlara bakıyoruz.
Çünkü bu tarz problemler çok fazla var günümüzde artık. Bir tahliller olacaktır muhtemelen.
Yani öncelikle herhangi bir kozmetik işleme başlamadan önce, mezoterapiyi gündeme getirmeden önce kişinin genel sağlık durumunun değerlendirilmesi lazım. Ama baktık ki herhangi bir sorun yok, sistemik tedaviyi gerektiren bir durum yok. Biz saçlara destek vermek istiyoruz, biraz daha beslemek istiyoruz dediğimiz zaman mezoterapi hem saç dökülmesini engelleyip hem de yeni saç çıkışını hızlandıracak bir yöntem. Yani sorunuzda hem ona hem buna da aynen yarar sağlıyor.
Hem ikisine de çözüm var diyorsunuz. Peki mezoterapi ne kadar süre etkilidir? Kalıcılığı nasıldır? Ne kadar sıklıkla yapılmalıdır?
Evet, şimdi ilk tedavi amaçlı biz mezoterapi yaptığımız zaman haftada bir yapıyoruz seansları. Bir ay boyunca ilk 4 seansı haftada bir yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra seans aralarımızı açmaya başlıyoruz. 2 haftada bir 4 seans daha yapıyoruz. Yani ilk bir tedavi küründe toplam 8 seansı düşünmek lazım. Kalıcılık aynı az önce kimyasal peelingde söylediğimiz gibi saç da son derece dinamik.
Sık sık yapılacak bir işlem bir de. Tabii.
Sürekli yenileri geliyor, eskiler dökülüyor. Belki gene bunu da yılda bir böyle kürler halinde uygulamak gerekiyor.
Kaç seans sürüyor mesela?
Şöyle, az önce söylediğimiz gibi mesela ilk birinci ay haftada bir yaptığımızda 4 seans. Ondan sonra 2 haftada bir de 4 seans yaparsak bu yaklaşık 3 aylık bir zaman alıyor. Bir tedavi alıyor.
Evet, yani ara ara bu 3 aylık seanslara gelmemiz gerekiyor.
Aynen.
Hocam peki bu mezoterapi işlemini özellikle kimlere tavsiye ediyorsunuz? Yani her saçı dökülen kişi bunu yaptırması gerekiyor mu?
Şimdi saç dökülmesi, mesela bir erkek tipi saç dökülmesi var. Hani biliriz tepeden açılma, bu genetik olarak kodlanmış bir saç dökülmesidir. Açıkçası mezoterapinin bu tarz dökülmelerde çok faydası olmuyor. Az önce söylediğimiz gibi kişide sistemik bir hastalık varsa, yani bir mesela demir eksikliği anemisi varsa, kansızlığı varsa veya tiroid bezinin hastalıkları varsa, az ya da çok çalışıyorsa ya da hormonlarıyla ilgili, örneğin yumurtalıklarıyla ilgili bir sorun varsa ve buna bağlı bir saç dökülmesi ise tek başına mezoterapiden fayda ummak çok gerçekçi olmaz. Yani bu kişilerde bu eksiklerin, bu hastalıkların tedavi edilmesi gerekir. Ama bunun dışında örneğin stres sonrası işte kişi aşırı yorulmuştur, üzülmüştür, ondan sonra bir saç dökülmesi olmuştur. Biz sadece saç çıkışını hızlandırmak, dökülmeyi yavaşlatmayı hedefliyorsak bu kişilerde uygulayabiliriz. Yani hasta seçimi, hani her saçı dökülene mezoterapi yapalım, süper sonuç alırız. Böyle bir şey çok gerçekçi değil.
Dememek gerekiyor.
Hastayı iyi seçmek lazım. Kimden sonuç alınacağını iyi değerlendirmek lazım.
Evet, kesinlikle. Peki kişiler bu işlemi yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmelidir? Neler söyleyebilirsiniz?
Mezoterapi, saç mezoterapisi olarak konuştuğumuzda açıkçası hastaların günlük hayatını çok bozan bir işlem değil. Günlük hayatlarına normal devam edebiliyorlar. Ama tabii saçı çok travmatize edecek işlemlerden kaçınmalarında fayda olabilir. Onun dışında açıkçası çok da özel bir bakım gerekmiyor. Doktorlarının önerisine uyduktan sonra herhangi bir ek sıkıntı olmaz.
Herhangi bir sıkıntı oluşmaz diyorsunuz. Peki saç için yapılan bu işlem acı verici bir şey midir? Mesela insanlar merak ediyordur. Enjekte ediliyor sonuçta, bir acı hissi olacak mı diye merak edenler vardır.
Evet. Şimdi her ne kadar çok ince iğnelerde kullanılsa sonuçta bu bir enjeksiyon. Evet, deri altına bir iğne giriyor. Burada kişilerin ağrı eşikleri belirleyici. Yani kimi kişi var ki hiç acımadı, hiç sorun olmadı diyor, duyarlılığına bağlı.
Duyarlılığına bağlı.
Kimi kişi de bundan çok ağrı hissedebiliyor. Eğer çok duyarlı bir kişi ise, Enjeksiyondan çok etkileniyorsa, ağrı onu çok rahatsız ediyorsa işlem öncesinde lokal anestezik kremler var. Onlar uygulanıp ondan sonra yapılabilir.
Uyuşturacak şekilde. Herhangi bir sıkıntı, yani korkacak bir sıkıntı yok.
Korkulacak bir sıkıntı yok.
Çok rahatlıkla gelebilirler diyorsunuz.
Evet, dayanılmayacak bir işlem değil kesinlikle.
Hocam peki bunun belli bir yaşları var mı? Yani her yaşta bu işlemi yaptırabilirler mi insanlar?
Şimdi mezoterapide verilecek ilaçla ilintili aslında bu. Yani eğer sadece vitamin enjeksiyonları yapılıyorsa ve kişinin başka bir hastalığı yoksa her yaşta yapılabilir. Ama pratiğe baktığımızda biz genellikle erişkin yaş grubunu tercih ediyoruz. Yani 18 yaş ve sonrasında yapıyoruz.
Üzeri.
Tabii bu arada kişinin ek başka hastalığının da olmaması önemli.
Evet.
Diyabet gibi, kanama hastalıkları gibi veya hipertansiyon gibi hani ciddi kontrol altına alınamayan hastalıklarının olmaması gerekiyor.
Evet. Evet. Peki hocam bu işlemden sonra özel bir bakım tavsiye ediyor musunuz? Kişiler neler kullanmalıdır? Buna dikkat etmeleri gerekiyor mu?
Şimdi saç dediğimiz zaman aslında saç için öncelikle kişiler kendi saç tipine, deri tipine uygun şampuanlar kullanmalı.
Evet.
Saç dökülmesi sorunu olan hastalar için son yıllarda geliştirilmiş son derece güzel saçı besleyici, oradaki dolaşımı hızlandırıcı ürünler var. Bunlar hem şampuan olarak var, hem saç losyonu olarak var, hem de ağızdan kullanılan tabletler şeklinde. Belki mezoterapi ile beraber bu ürünlerin de birlikte kullanılması, destek ürünlerinin kullanılması mezoterapinin de etkinliğini artıracaktır.
Destek ürünler tavsiye ediyorum.
Daha güzel sonuçlar elde edilecektir.
Evet. Hocam dış etkenlerin etkisi var mı? Mesela güneş ve çevresel faktörler bu işlem üzerine olumsuz etkileri olabilir mi? Bunun hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Dış etkenler dediğimizde tabii ki hem derimiz hem saçlarımız dış etkenlerden son derece fazla etkileniyor. Bu soğuk da olabilir, aşırı güneş de olabilir. Mevsimine göre bakımlar yapmakta fayda var. Mesela bu mevsim havaların çok soğuk olduğu, nemin az olduğu mevsimlerde hem deriyi hem saçları nemlendirmekte fayda var. Mesela bu mevsimde yapılacak cilt bakımlarının da daha evet farklı olması gerekiyor.
Daha farklı olması.
Belki yapılması gerekiyor cildin nemini arttırmak amacıyla. Aynı şey saçlar için de geçerli. Saçları çok kurutucu, hasarlandırıcı işlemlerden uzak kalması, saçı besleyen ürünler, belki maskeler kullanılmasında fayda var.
Fayda var diyorsunuz.
Evet.
Hocam peki genetik bakım ve genetik faktörler, bakım bu işleme sonuç olarak olumsuz etkileyecek sebepler olabilir mi?
Evet, yani az önce söylemiştik, Genetik olarak saç dökülmesini biz daha çok erkeklerde görüyoruz. Erkek tipi saç dökülmesi. Kişinin işte babasında, amcasında, dayısında eğer böyle bir saç dökülmesi varsa onda da olma riski yüksek.
Varsa ırsi bir durum olabilir.
Zaten bu kişilerde saç dökülmesine çözüm biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Yani kullanılan ürünler evet saç dökülmesini bir yere kadar durdurabiliyor ama eğer genetik olarak kodlanmışsa açıkçası tıp burada biraz yetersiz kalıyor. Onlar da biraz daha böyle saç ekme yöntemleri, saçları geri getirmek için o işlemlere başvurmak gerekiyor.
Evet. Bu işleme başlaması gerekiyor.
Evet.
Hocam şu anda bir duyuru getirmişsiniz. Bununla alakalı özellikle konuşmak isterim. Bu işlemi özellikle kimler yapması gerekiyor? Çünkü bu işlemi yapan, uzman olmayan kişiler var. Piyasada biliyoruz. Birçok güzellik salonlarında bu tarz şeyler yapılıyor ama bu konu hakkında neler söylersiniz?
Evet. Evet.
Çünkü birçok doktorun sıkıntısıdır bu. Piyasada bu tarz şeylerin yapılması.
Evet.
Neler söyleyebilirsiniz bu konu hakkında?
Evet. Şimdi ben hani bu fırsatı elde ettiğim için çok memnunum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Dermatologlar adına, tüm hekimler adına aslında bu duyuruyu yapmak isterim.
Evet.
Şimdi cerrahi olmayan estetik işlemler. Buna kimyasal peeling, mezoterapi bunları konuştuk ama bunun dışında botoks uygulamaları, dolgu, PRP, lazerler gibi bir takım estetik işlemler var.
Evet.
Şimdi adı estetik olunca biraz bir kavram kargaşası yaratıyor. Aslında bu bahsettiğimiz estetik işlemlerin hepsi tıbbi müdahalelerdir, tıbbi işlemlerdir ve yasalarla bu işlemlerin hekimler tarafından yapılması zorunlu kılınmıştır.
Evet.
Yani hekim dışı bir kişinin bunları uygulaması aslında yasaktır.
Evet.
Bu işin yasal boyutu, bir de sağlık boyutu var.
Kesinlikle.
Yani sonuçta 6 yıllık bir tıp eğitimi ve bunun üzerine en az 4-5 yıllık bir uzmanlık eğitiminden sonra deri ve onun hastalıkları öğrenilebiliyor.
Kesinlikle.
Ve bu hastalıklarla ya da çıkacak sorunlarla nasıl baş edileceği ancak bu şekilde öğrenilebiliyor. Dolayısıyla ben tüm halkımıza duyurmak istiyorum ki deriniz kıymetlidir ve derinizi uzmanına emanet edin.
Kesinlikle.
Nasıl ki kalple ilgili bir sorun olduğu zaman kardiyoloji uzmanına gidiliyorsa, kemiklerle ilgili bir sorun olduğu zaman ortopedi uzmanına gidiliyorsa, deriyle ilgili bir sorunda da dermatoloji uzmanına başvurmaları gerekiyor.
Değil mi? Kesinlikle.
Geçtiğimiz ay Türk Dermatoloji Derneği ve Plastik Cerrahi Derneği'nin de ortak bir açıklaması oldu bu kamuoyuna duyuru şeklinde.
Evet.
Evet, estetik işlemler birer tıbbi müdahaledir ve bunların mutlaka bir doktor tarafından yapılması gerekir.
Neden sağlığımızı tehlikeye atalım? Niye bu işlemler sonrası işte yanık gibi, iz gibi telafisi çok zor olan yan etkilere maruz kalalım diyoruz ve biz derinizi dermatoloğunuza emanet edin.
Çünkü sağlık çok önemli.
Bu işlemleri onlara yaptırın diyoruz.
Ciddi sıkıntılar da oluşturabilir çünkü kişilere dikkat etmek de gerekiyor ve halkın bu konuda çok bilinçli olmasını tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Bilinçli olması gerekiyor. Evet.
Hocam vaktimizin sonuna geldik. Konumuzu da bitirdik. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Ben halkımızın hem derisine hem saçlarına çok iyi bakmasını isterim. Ve sağlıklı günler dilerim.
Çok çok teşekkür ediyorum kırmayıp geldiğiniz için. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine farklı bir konuyla biz sizi tekrar burada ağırlamak isteriz. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli Etv izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve güzel kalın.